Bir gün Osmaniye'ye gittim. Osmaniye'de Vahabi mezhebine meyyal hocalar var, vaazlar var. Orada bizim geldiğimizi duyunca geldiler, toplandılar. O hocaların, vaazların da talebeleri var. Onlardan da bir iki hafız gönderdiler yanımıza. Bizim konuştuğumuzu dinleyip ona göre bize cevap verecekler. Biz böyle konuşurken ben Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz Hazretlerinin kerametlerinden bahsetmeye başladım. Biliyorum ki onlar dayanamaz. Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sirrahu Hazretleri buyurmuş ki, dedim ki Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sirrahu Aziz Efendimiz buyurmuş ki, bir kimse denizin dibine düşse, oradan da beni aklına getirse, çağırsa, ben ona o denizin dibinde yetişir kurtarırım demiş. Böyle deyince hafız dedi ki, ölmüş gitmiş adam dedi. Nasıl olur da denizin dibindeki adamı kurtarabilir? Deyince ben de zaten bunu arıyordum. Dedim ki, ben size şimdi evliya kerametini Kur'an-ı Azimüşşan ve hadis-i şeriflerle haber vereceğim. Her kim inanmazsa dini gider, imanı gider, nikahı gider, kendisi kafir olur, avradı boş olur. Bende günah kalmasın. Ben şimdi ayetle, hadisle söyleyeceğim dedim. Kur'an-ı Kerim'de Sure-i Neml, yani Karınca Suresi demektir. Sultan Süleyman Aleyhisselam, onun büyük muazzam bir tahtı vardı. O tahtını yeller götürürdü. Havanın yüzünde uçardı. O tahtın üstünde aslanlar, kaplanlar, ejderhalar nöbet beklerlerdi. Sultan Süleyman Aleyhisselam'ın üstüne kuşlar gölge tutarlardı. O tahtın üzerinde at meydanları vardı. O kadar büyüktü. Sultan Süleyman Aleyhisselam havanın yüzünde giderken Kur'an-ı Azimüşşan'da söylüyor Cenab-ı Hak Sure-i Neml'de. Diyor ki Kâlet nemletun ya eyyühen nemlü mesâkinekum leyahtimennekum Süleyman ve cünûdehu. Yani demek ki Süleyman askeri geliyor. Süleyman geliyor. Karıncalar deliklerinize giriniz. Süleyman geliyor diye çağırdı. Sultan Süleyman Aleyhisselam kaç bin kile havanın yüzünde metre, kaç bin kilometre yukarıdan giderken gittiği yerde karıncanın sesini duydu. Bu karıncayı bana getirin dedi. Derhal rüzgarlar bunu aldılar götürdüler Sultan Süleyman Aleyhisselam'a ki Sultan Süleyman Aleyhisselam'ın hükmü devlere, pirilere, inse ve cinne, yerlere, kuşlara hepsine geçerdi. Hepsinin dilini bilirdi. Karıncayı elinin ortasına aldı. Dedi ki ey hayvan, ben zalim miyim ki sen çağırdın ki ey karıncalar deliklerinize girin Süleyman geliyor dedin. Demek ben zalim miyim? Deyince diyor ki haşa sen zalim değilsin. Fakat senin askerin gelip olur ki bizim olduğumuz yere konar. Atların, askerin ayağının altında ezilirler. Bizim de kendimize göre ibadetimiz var. Allah'ı zikretmemiz var. Onun için Allah'ın zikrinden, Allah'ın ibadetinden geri kalırlar. Cenab-ı Hak ben bunların büyüğüyüm, benden soracaktır. Sen Süleyman'ın geldiğini gördün de niçin karıncaları söylemedin deliklerine gireydiler derse ben mesul olacağım. Onun için söyledim deyince götürün bunu yerine diyor. Oradan tahtından gidiyor, varıyor bir vadiye konuyor. Orada su gerek. Devlere parçalattırıp oradan suyu çıkarmanın için suyun olduğu yeri bilmek lazım. Bunu da hüdhüd kuşu bilirdi. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ve tefekkadet tayr. Sultan Süleyman Aleyhisselam kuşları teftiş etti. Fekâle mâliye lâ erel hedhüd. Bana ne oldu, ben hüdhüdü göremiyorum. Emkâne minel gâibîn, yoksa gayiplerden mi oldu? Eğer onu bulursam, gelirse, onu kendinin zıttı olan bir kuşun karşısına koyar, kendini dövdürürüm. Yahut ki boğazlarım. Yahut ki bana bir haber, hayırlı bir haberle gelsin.
Derken Sultan Süleyman Aleyhisselam bu sözü bitirince Hüdhüd kuşu geldi. Dedi ki, Ya Nebiyallah, ben bir memlekete gittim. O memleketin adı Sebe, Yemen'de. Bu Sebe memleketinde onlar güneşe tapıyorlar. Diyor ki, ve hum yescudûne şems, güneşe tapıyorlar. Onların bir melikeleri, bir kız, kadın padişahları var. Onlar onun hükmünün altındalar. Deyince Sultan Süleyman Aleyhisselam diyor ki öyleyse sana bir mektup yazayım vereyim. Götür onun yastığının üstüne koy. Sen pencereden bak. Bakalım ne diyecek. Mektubu alıyor. Kuş gidiyor. Belkıs o kızın adı. Belkıs'ın yattığı, uyuduğu yerde mektubu yastığının üstüne koyuyor. Pencereye çıkıyor, bakalım ne konuşacaklar, ne yapacaklar. Kız uyanıyor, bakıyor ki bir mektup. Okuyor, okuyunca aklı karışıyor. Derhal askerinin başkumandanlarını, paşalarını, vezirlerini çağırıyor. Diyor ki bana bir mektup geldi. Ben bu mektubun sahibinden sakınıyorum. Aha size mektubu okuyayım diyor. Mektubu okuyor. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu min Süleyman ve innehu Bismillahirrahmanirrahim. Ella ta'lu aleyye ve etuni müslimin. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu min Süleyman. Bu Süleyman'dandır bu mektup. Rahman Rahim olan Allah'ın ismiyle başlıyorum. Ella ta'lu aleyye. Bana karşı kafana kaldırma. Müslüman olarak bana gel. Yoksa ötesini sen bilirsin. Deyince diyor ki ne diyorsunuz? Kavmi diyor ki bizim askerimiz kuvvetli, kuvvetimiz çok, her şeyimiz yerinde. Vel emri ileyk. Emir senindir. O zaman kız diyor ki İnnel mülûke izâ dehalû karyeten efsedûhâ ve cealû e'izzete ehliha ezille. Bir hükümdar bir hükümdarı harbinen yenip de o memlekete girerse o memleketi ifsad eder. O memleketteki aziz olan adamları zelil eder. Zelil olan adamları aziz eder. Onun için biz bunun bakalım gücümüz yetecek mi yetmeyecek mi bunu bir görelim. Teftiş edelim. Bunun askeri nasıl, genci nasıl?
Öyleyse sen bilirsin diyorlar. Bir heyet gönderelim diyor. Diyor bir heyet gönderiyor. Birçok da hediye gönderiyor Sultan Süleyman Aleyhisselam'a. O adamlar geliyor, bakıyorlar ki koca bir muazzam bir taht Kudüs'te. Aslanlar, kaplanlar nöbet bekliyor. Ejderhalar etrafında nöbet bekliyor. Kuşlar üstüne gölge yapmış. Öyle muazzam bir saltanat ki daha dünya yüzünde ne kimse görmüş, ne kimsenin başına gelmiş, ne de gelecek. Bunu görünce neyse çar neçar varıyorlar yanına. Diyorlar ki böyle böyle bizim Belkıs'ın elçisiyik. Sebe memleketinden geldik. Sana şu hediyeleri getirdik deyince leküm tefrahun diyor. Yani o sizin hediyeleriniz sizi ferahlandırır. Benim yanımda sizin hediyelerinizin hiç kıymeti yok. Gidin söyleyin bana Müslüman olarak gelsin. Yoksa Müslüman olarak gelmezseniz sizin hediyeniz, bütün malınızı, servetinizi, mülkünüzü hepsini bağışlasanız faydasız. Oradan gidiyor onlar. Belkıs'a varıyorlar, söylüyorlar hala ahvalı söyleyince. Belkıs diyor ki ben gideyim bakalım. Belkıs çıkıyor. Yanına bir alay asker alıyor. Birçok bilgin adamlar alıyor yanına. Gelirken Sultan Süleyman Aleyhisselam haberi oluyor, diyor ki işte evliya kerametine şimdi geldik. Diyor ki eyyukum ye'tûni bi arşiha. Onun köşkünü Cenab-ı Hak diyor ki veleha arşun azim. O Hüdhüd kuşu söyledi ki diyor veleha arşun azim. Onun büyük bir köşkü var o Balkıs'ın ki on binlerce adam alan köşk. Kâle ifritun minel cinni. Cinnilerden bir ifrit diyor ki ene atike bihi kable en yertedde bihi tarfık. Yani sen kable en yerted ene atike kable en tekume min makamik. Sen oturduğun yerden kalkmadan ben o köşkü getiririm. Deyince Asaf bin Berhaya isminde Sultan Süleyman Aleyhisselam'ın bir ashabından, kendi ümmetinden bir zat vardı ki Evliyaullah'tandı.
O diyor ki ene atike kable en yertedde bihi tarfuk. Sen gözünü çevirip bakana kadar getiririm diyor. Asaf bin Berhaya. Sultan Süleyman Aleyhisselam gözünü çevirip bakıyor ki köşk karşısına gelmiş. Diyor ki kâle hâzâ min fadlı rabbi. Allahü Teala diyor ki Sultan Süleyman dedi ki işte bu benim Rabbimin fazlıdır diye secdeye kapandı. Ne demektir? Yani benim ümmetimde bu gibi keramete eren evliyaullahlar zuhur etmiş. Bu benim Rabbimin fazlıdır. Kendi getirtmiyor. Ümmetimin içindeki evliyaları sınamanın için hanginiz getirebilirsiniz diyor. Asaf bin Berhaya radıyallahu anh hazretleri ben diyor sen gözünü çevirip bakana kadar getiririm. Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Efendimiz Hazretleri diyor ki Asaf bin Berhaya Kayyum ismine mazhardı. Cenab-ı Hakk'ın Esma-ı Hüsna'sından Kayyum ismine mazhardı. Ya Hayyu Ya Kayyum Ya Zel Celali vel İkram demeye kalmadı, köşk geldi diyor. Ya Hayyu Ya Kayyum dedi, köşk geldi. İşte hafız dedim, o adam nasıl denizin dibinden Şeyh Abdülkadir nasıl yetişip de çıkarabiliyor diyorsun. Sultan Süleyman Aleyhisselam'ın ümmetinde bu gibi evliyaullahlar bulununca koca Sultan-ı Enbiya Resul-i Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin bütün peygamberlerin sultanı olan bir zatın ümmetinden onun gibi ki evliya zuhur etmez mi? Belki onun 10 misli daha ziyade zuhur eder. Çünkü bizim peygamberimiz Sultan-ı Enbiya'dır dedi. Öyle deyince hafız dedi ki ya bizim hocalarımız dedi. O zaman bir adam öteden hacı hem hoca. Hafız dedi diline sahip ol. Dinin gider, imanın gider, nikahın gider, kafir olursun. İtiraz etme dedi. Hepimiz Kur'an okuyoruz dedi. Evet dedi. Hakkıyla söyledi ve hakkıyla ama bize bunu böyle anladan yok dedi. Biz bunu okuyoruz da bilemiyoruz dedi. Hakkıyla söyledi dedi. Ben de iman ettim, inandım, kabul ettim dedi. Hepiniz de kabul edin dedi. Çünkü bu Kur'an'dır dedi. İşte keramet-i evliyaya delil bu ayet-i kerimelerle cevap. Sultan Süleyman Aleyhisselam kıza diyor ki gel diyor.
Sultan Süleyman Aleyhisselam diyor ki bu kız gelmeden evvel köşkünü boyayın diyor. Köşkünü boyuyorlar. Sultan Süleyman Aleyhisselam'a demişler ki kızın aklı yok demişler cinniler, periler, devler. Ki yani bu kız akıllıdır. Bu kızla evlenirse bizim halimiz daha fenalaşır diye Sultan Süleyman Aleyhisselam'a kesmişler kızı. Ayakları öküz ayağı gibi tüylü demişler. Aklı da noksan demişler. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki nekkirû leha arşeha. Arşını tebdil edin onun köşkünü. Kız gelmeden köşkü boyattırdı. Kız gelince kâleha hâzâ arşük. Senin köşkün bu mu? Diye sorunca kız bir kere bakışında dedi ki keennehu hu. Evet, aynı o, tam odur demek. O zaman Sultan Süleyman Aleyhisselam bildi ki aklı tamam. Gel diyor. Kız bakıyor ki Sultan Süleyman'la kendi arasından koca su akıyor. Bu suyun içine düşerim diyor korkusundan. Diyor ki keşke gelmeyeydim. Bana gel diyor, ben suya düşürecek. Derken Sultan Süleyman Aleyhisselam diyor ki gel. Kız mırıldanarak ayağını çıkarıyor. Suyun içinden girip yürüyüp geçecek. Sultan Süleyman Aleyhisselam bakıyor ki ayakları o onların dediği gibi değil, haza kız ayağı. Diyor ki gey ayağını, gey geri. Ol lehul kavarir. Kavarir cam demektir. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki o kavarirdir. Yani suyun üstüne cam döşenmiş. Sen camı görmüyorsun, suyu görüyorsun. Bas ayağını korkma, camdan aşağı düşmezsin. Kız ayağını basıyor ki cam hakikaten. O zaman Sultan Süleyman Aleyhisselam'ın yanına varıyor, diyor ki ben senin büyük zat olduğuna evvelden anladım. Ben evvelden Müslüman oldum. Ben sana Müslüman olarak geldim diyor. Onun üzerine elhamdülillah kız da Müslüman oluyor, bütün askeri, ordusu hepsi Müslüman oluyor. İşte evliya kerameti budur. Gene bir evliya kerametine dair hadis-i şerif. Hazreti Meryem radıyallahu anha validemiz bakire kız olarak oğlan doğurdu. Hazreti İsa aleyhisselam'ı doğurdu. O da büyük peygamber oldu. Bunun sebebi neydi? Sebebi şuydu ki Hazreti Meryem'in anası İmran kızıydı.
O İmran'ın kızı diyor ki, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Kur'an-ı Azimüşşan'da bizi bunu hikaye edip söylüyor. İmran'ın kızı dedi ki diyor, Ya Rabbi sen bana bir oğlan çocuğu ver. Onu Kudüs'e hibe edeyim, bağışlayayım. Kudüs'e hizmet etsin. Beytül Mukaddes'e çalışsın. Dedi diyor. Sonradan olunca, çocuk olunca baktı ki diyor kız. Dedi ki diyor, Ya Rabbi ben senden oğlan istedim. Bu ise kız oldu. Ben bunu ne yapayım şimdi? Nasıl Beytül Mukaddes'e hibe edeyim de bu kız orada olabilir mi? Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Zekeriya Aleyhisselam da peygamberdi. Ona diyor ki sen söyle o kızı gene oraya hibe etsin. Muhafaza edecek ben değil miyim? Anası oraya hibe ediyor, bağışlıyor. Hazreti Meryem'e bir hücre veriyorlar. Zekeriya Aleyhisselam da vasi tayin oluyor. Artık orada ibadet ve taatle meşgul iken 18-20 yaşlarına geliyor. Zekeriya Aleyhisselam'ın için diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Kullama dakhala aleyha Zekeriya vecede indeha rızka. Hazreti Meryem'in odasına ne zaman ki varır hatırını sormanın için varırdı ki orada cennet yemekleri var. Cenneti aladan gelmiş yemekler var. Dedi ki Kâle ya Meryem ennâ leki hâzâ. Ya Meryem bu sana nereden geliyor? Bu buranın işi değil, bu dünyanın işi değil bunlar, bu dünyanın yemeği değil. Diyor ki benim Rabbimden geliyor bu. Bana Rabbim gönderiyor. İşte bu da bir kadındır, Veliyetullah'tır. Evliyaların kerametini inkar edenler, Kur'an-ı Azimüşşan'a muhalefet ederler.
Hazreti Meryem bir gün yıkanmaya gidiyor bir dere kenarına. Varıyor oraya çamaşır yıkıyor, oraya bir perde çekiyor. O perdenin içinde yıkanırken öteden bir adam çıkıyor. Bakıyor ki yanına doğru geliyor. O zaman diyor ki işte bunu Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de tamamen hikaye edip söyler bize. Diyor ki ben senden Allah'a sığınırım diyor. Sen necisin? Ben kadınım burada cıplak yıkanıyorum, sen niçin geliyorsun benim yanıma?
Ben senden Allah'a sığınırım, Rahman'a sığınırım diyor. Öyle deyince diyor ki ben Rabbin tarafından, Allah tarafından gönderilmiş kimseyim. Sana müjdeci geldim. Senin bir oğlun olacak. O zaman diyor ki velem sesni beşer. Bana beşer dokunmadı. Ben daha bakire kızım. Bana bir erkek dokunmadı ki benden kız olsun. Oğlan olsun, çocuk olsun. Cenab-ı o şey diyor ki kâle huve aleyhi heyyinin. Senin Rabbin üzerine o kolaydır diyor. Babalı da verir, babasız da verir. Verir de verir. Ona göre kolay. Sonra Hazreti Meryem geliyor diyor. Bakıyor ki karnı büyümeye başladı. Behare deha derken doğurma zamanı geldi. O zaman yani dünyada ölümünü istiyor. Bu nasıl iş bu? Gidiyor gene şark tarafına bir yere, varıyor oraya bir kuru hurma ağacının dibine varıyor, oturuyor. Sancı çekmeye başlıyor. Ağaca sarılıyor. Allah'ım ya Rabbi keşke ben ölmüş olaydım. Bu başıma geleceğine ben öleydim. Şimdi bana diyecekler ki sen babam, çocuk doğurdun. Nereden aldın bu çocuğu? Zina dedi bu diyecekler. Ya Rabbi bu nasıl iş? Keşke ben öleydim diyor. Çocuk da hemen doğma sırasında doğuyor. Orada doğduğu yerde çocuk diyor ki, ana diyor, hiç merak etme. Ben peygamber olarak geliyorum. Sen eğer benim şeyimi, mucizatımı görmek istersen o tuttuğun ağacı salla diyor. Kuru ağaç. Kuru hurma ağacını salla diyor. Sallayınca bakıyor ki yeşil yaprakları hemen oluverdi. Hemen hurmalar aşağıya döküldü. Ye diyor. Senden gelip sorarlarsa, sen bunu nereden aldın derlerse, sen de ki ben oruçluyum de. O zaman da oruç tutarlardı. Oruç tutanlar konuşmazlardı. Biz Allah'a şükür oruç tutuyor, çatır çatır da konuşuyor. Bu sefer beni göster diyor. Sen ağzın oruçlu de, beni işaret et, ben onlara cevabını veririm diyor.
Hazreti Meryem çocuğu sarıyor, alıyor, getiriyor, beşiğe yatırıyor. Artık bunu duyuyorlar etraf. Böyle böyle İmran'ın kızı bir şey doğurmuş. Babasının oğlan doğurmuş. Daha bakire kız olduğu halde çocuk doğurmuş. Vay ne kızıl kıyamet. Toplanıyorlar bu sefer. Sen bunu nereden aldın? Bu zinacılıdır. Geliyorlar. Ya Meryem, senin anan fahişe değildi. Baban da kötü değildi. Sen bunu nereden aldın? Kendisi de ayakta dingelmiş, terşe eriyor, yüne eriyor. Ayağıyla da beşiği sarılıyor. O zaman ağzını işaret ediyor, oruçluyum diyor. Sorun kendinden diye işaret ediyor, kendini söylesin diyor. Diyorlar ki ne kadar utanmazlık. Bak, doğurduğu çocuğu bize gösteriyor, o söyleyeceğimiş. Demeye kalmıyor, İsa Aleyhisselam dönüyor beriye. Diyor ki, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri, Kâle İsa Aleyhisselam dedi, İnni Abdullah, ben Allah'ın kuluyum ve Resulüyüm, sizin için hak peygamber olarak geldim. Sizi dine davet edip, sizi hakka irşad ikaz etmeye geldim. O zaman şaşırdılar. Bu cazı mı, sihir mi, sihirbaz mı, nedir bu? Daha yeni doğan çocuk böyle konuşur mu? Elhasıl gitgide gitgide İsa Aleyhisselam'a düşman oldular. Ellerinden gelse boğup atacaklar. Hazreti Meryem'in bir boz merkebi vardı. Üstüne hurcunu atar, bir yoğunu var onu atar, bir tarafına Hazreti İsa Aleyhisselam'ı koyar, bir tarafına eşyasını yükler, böyle oradan şey derlerse, sıkıştırırlarsa ötekine kaçar, oradan öyle öyle diğer diğer gezdirdi. Böylelikle büyüttü. O erkekler hep bunu öldürmek istediler. Hazreti Yahya Aleyhisselam'ı boğazladılar. Bunu da öldürmek istediler. Bunu aynı o dediler, sihirdir bunlar. Bunlar cadıdır, bunlar bilmem nedir diyerek o Hazreti Meryem böylelikle gelip gelip saklayarak böyle büyüttü, meydana getirdi.
Evliyaların kerametini inkar edenler Kur'an-ı Azimüşşan'a muhalefet ederler. Kur'an-ı Azimüşşan'a aykırı konuşurlar. Kerameti evliyayı inkar küfürdür.
Çünkü Cenab-ı Hak peygamberlere mucizat vermiş, evliyalara keramet vermiş. Bunun ikisi de Allahü Teala'dandır. Kulda ne var? Kuldan ne beklenir? Kulda ne iş var ki? Kulun elinde bir şey yok. O da senin gibi bir kul. Fakat onun arkasını tutan Allah. Ondan zuhur eden keramet, peygamberden zuhur eden mucizat hep Allahü Teala'nın varlığına alamettir. Lambaya cereyan gelmezse lamba yanmaz. O lambada yanan ışık lambanın kuvvetli değil, cereyanın kuvvetidir. Misalda Cenab-ı Allah'ın kuvveti cereyan gibidir. Kul lamba gibidir. Kuldan nur zuhur etse, keramet zuhur etse, ışık zuhur etse, başka şeyler zuhur etse, hepsi o aynı Allahü Teala'dandır, o cereyandan olduğu gibi. Cereyan gelmese ondan bir şey çıkmaz. Bir kula da Allahü Teala'nın esrar-ı ilahiyesi o insana vücuduna yürümezse o adamdan hiçbir şey zuhur etmez. Öyleyse bütün evliyadan, enbiyadan zuhur eden kerametler hepsi Allah'ın ayeti, Allah'ın alametidir. Allah'ın varlığına delildir. Allah olmasa kimse bir şey yapamaz. O kul, kulun elinde bir şey yoktur. Fakat Allahü Teala Hazretleri o kula tecelli ediyor. O kula lambaya cereyanın tecelli ettiği gibi kuldan türlü türlü hallar zuhur ediyor. Öyleyse keramet-i evliyayı inkar küfürdür. Peygamberin mucizatını inkar etmek küfürdür. Allah cümlemize Cenab-ı Hak bilgi versin de inandırsın.